Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Egg Wars'un birinci bölümüyle karşınızdayım. Hayır! Kaçırdık. Şuradan beş tane. Yes. Abicim şundan bana da ver. Bir zahmet. Level iki mi bu? Çok hızlı veriyor. Level iki herhalde. O level adam level iki yapmış direkt. Ne ara yaptın oğlum? Tamam neyse, işime gelir bu. Şuradan bir altmış dörtlük video. Aman video <laughs> demişim. altmış dörtlük demir. Şimdi bizim şuradan gidip şu sol taraftan git. Abi adamlar yol yapıyor. Adamlar yol yapıyor. İçimizden geçecek. Koş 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 koş. Zırh çek, zırh çek, zırh çek. Zırh çek. Zırh çek. Ye şunu. At. At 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 at. Hızlı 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 hızlı. Hızlı yapmıyorum. Hızlı yapmıyorum. Abi hızlıca yapmıyorum. Hiçbir şey hızlı yapmıyorum şu an. Adamlar içimden geçti. Tamam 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 tamam. Geçti içimden. Geçti geçti geçti. Geçti geçti. Şu altın elmayı yersem geçemez ama. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Kırarsan. Abi lag oldu. Lag oldu. Oğlum sen hala bize mi dadanıyorsun lan? Gitsene. Oh be. Lan hayır. <clears throat> Hayır hayır hayır. Kıçıma bir tane şaplak yapıştıracak. Yapma. Hop. Blok almadık. Blok almadık. Büyük sıkıntımız var. Adam bizi kovalıyor. Bir fake. Bir fake. Oo, fake yedi. Fake yedi. Fake yedi. Koş. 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 Şunları almazsam olmaz. Aha! Oho, vurmadı. <laughs> Vurmadı. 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 Hasar yedik. Öldür şimdi. Hayır. Dayağı yedin oğlum sen. Ben ben al, bende altın elmanın koruması var hala. Oh, oh. Koş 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 koş. Altın elmanın alasını almam lazım. Bloğun alasını almam lazım. İçimden geçecekler şimdi. Koş. Koş koş, geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Şunu ye hemen. Şuradan bir blok. Blok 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 blok. Al şunu. Oh. Oh. Kurtulduk. Kurtulduk. Bu kadar heyecanlı geçeceğini düşünmedim abi. Adam beni saldı herhalde. Şuradan bir de yemek alalım. Oh. Aa, altın elma almadan gidiyorduk. Bak yine salak gibi gidiyordum. Şuradan onlu al abi. Adam bana mı fokuslanıyor, bana mı öyle geliyor ya? Adamlar birini kovalıyor galiba. Neyse ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet. Geliyor musunuz mu? Gelmiyorsunuz, okey. Şunu al. Lag var. Lag var. Lag var ha. Lag geç artık lag.
Geliyor mu? Gelme. Bu arada istesem God Bridge yaparım ama yemedi. Abi God Bridge yemedi. Şunu al. Mor var şurada sanki. Moru gördüm sanki orada bir mor. Aha mor vallahi. Vallahi mor. Şuradan. Abi level iki yapmışlar ya. Helal olsun size. Kapışıyorlar. Pis kapışıyorlar hem de. Neyse benim işim değil bunlara bulaşmak. Ben gidiyorum. Abicim bir tane, bir iki tane daha elmas alabilir miyim abi? Eyvallah abi. Şimdi benim altınlardan. Oo! Stop, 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 stop. <laughs> Düştüm, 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 düştüm. Geliyor mu? Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. İki yandan da geliyor. Sıkıştım ben burada. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ye şunu. Şunları. Aha gitti. Vallahi gittim bana. Gitti. Gittim işte tamam. Şunları al. elli tane al, altın. Gelme, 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 gelme. Gelme. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Hemen kendimize bir set çekiyoruz. Set, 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 set. Abi, elim ayağım birbirine girdi. Şunu yap. Şunu at. Ee, kılıç al. Kılıç al. Al şunu. Şunu at. Ee, şu şey oyun hatası bir geçmedi. Şuradan bir blok alalım. Blok. Al şunu. Şunu kenara at. Abi şunlar da boş yere yer kaplıyor. Şu madeni de at. Tamam. Şimdi bizim neredeyse herkesinki kırıldı. Kırmızı ve şey hariç bizim adam akıllı bir kazma. Ha, tamam tamam. Şu kırmızıları kırsak bence yırtarız. Bunu çalıştırmak için beş tane gereksin. Yes be, beş tane be. beş tane be. Şuradan sekiz tane çık çıkartmamız lazım. Olduğum yerde... Aha, demir set olmuşlar. Zincirmiş lan. Ama zincir de fena değil yani. Level iki yapmam için on tane istiyor abi. Ben şimdilik sekiz tane biriktirip şey yapacağım. Aa, büyülü altına elma alacağım. Sonra kırmızılara da alacağım. Sonra morlar, morları bir şekilde halletmemiz gerekecek. İşimiz var. İki tane daha hadi. Biraz daha hızlı. Abi adam orada. Adamlar base kurdu. Base, yeni base kurdu. O bloklarla var ya villa yaparsın. Şunu da at. Şunları al. Abi at şöyle kenarda.
Hemen şuradan bir büyülü altın elmamızı al. Adamlar bir tane, aa üstte birisi var. Adamlar o yüzden korumaya çalışıyor. Ben dalarsam eğer ortalık karışacak gibi. Şu an bunu yemezsem öldüm. Görme, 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 görmedi. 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 Bir dakika lan, bunlar üç kişi mi diyecek? Aha mor, mor, mor. Ah, ne oluyor? Herkes birbirine vuruyor. Mor sen kır, mor sen kır. Kırdılar, yumurtayı kırdılar. Ben kaçıyorum. Haydi bay bay. Kaç. Uf, ucuz yırttık. Şuradan elmas al. Abi sen niye geliyorsun? Tim olamam dostum, üzgünüm. Ben yerim. Dostum tim olamam, üzgünüm, üzgünüm dostum, bana vurmaya gelecek. <laughs> Diye şu an tırsıyorum var ya. Dostum üzgünüm dostum. Dostum dostum yapma dostum. O, o elmasa mı gittin sen dostum? Sağ olasın kardeş ama ben kendi yoluma, sen kendi yoluna hadi. Oh. Şu an tek sıkıntı abi mor. Ama mor az önce bana pembe mi yardım etti, mor mu? Ben onu kaçırdım ama. Şuradan iki tane elmasa ihtiyacım var. Tamam. Şimdi abicim iki tane büyülü elmamızı alalım. Bir kafamız dinlensin. Çünkü biz bunlarla uğraşa uğraşa iki saat kendimizi bitireceğiz. Bir de normal altın elma almamız lazım. Bunları boşuna harcamayacağız yani. Şuradan beş tane tamam yeter bunlar. Bizim bloğumuz da çok yok sanki. Ek blok gerekirse ana. Tamam. Gelirsen abi içinden gel. Kırmızı ölmemiş. Kırmızılar ölmemiş. Gel buraya. Adam yemedi bu arada. Zincir zırh çünkü adam. Adam yemedi. Bir şey deneyeceğim. Huu, yapamadım. Gel buraya. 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 Hadi bay bay. Annengillere selam söyle. Biraz artistlik yaptım ama işimizi iyi hallettik bence. Şimdi bizim tek sıkıntımız mor. Mor nerede? Bir bak, mor şurada.
Mora yola, yola düşelim mor için. Abi morlar şimdi hayvan gibi gelişmiştir. Bunların yumurtası sağlam. Veya hiç gelişmediler abi. Full şey yaptılar. Yumurta korumaya yaptılar. Eğer öyleyse salaklar ama gelişmişler ya. Bunlar akıllı. Şöyle eğilerek gitsek. Şu an izleyenler belki benden daha iyi oynayanlar şu an çıldırıyordur. Lan niye eğiliyorsun mal diye. Anam, anam ne oluyor? Ne oluyor? Vay. Vay. Allah'ın cezası kırmızı lan. Beni niye bırakmadın lan oyunun başından beri beni bırakmıyor bu bak. Bak bu var ya. Bakın şu kırmızıyı görüyorsunuz bak. Yani kusura bakmayın da bu tam anlamda götü yemedi şu an. Saldıramıyor. Bu vatandaş oyunun başından beri bana çektirdi. Gerizekalı. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.